Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Afyon Kocatepe Üniversitesi Veteriner Fakültesi Süt Ünitesi'ndeyiz. Sayın Yardımcı Doçent Doktor Zeki Gürler'le beraberiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Buradan önce tesisteydik. Mandalarımızla beraberdik. Hocalarımız sağ olsun bize yardımcı oldular. Nasıl üretiliyor, nasıl e, üretim sistemi nasıl, bunu anlattılar. Sizden de sütün nasıl değerlendirildiği ile ilgili bilgi almak istiyoruz.
Evet. Şimdi tabii biz burada ki bu tesis kurmamızdaki amacımız öncelikle bir eğitim kurumu olduğumuz için öğrencilerimizin e, uygulamalı alanını oluşturabilmek amacıyla. Bununla beraber üniversiteler bulunduktaki bölgelerin e, şeyine yönelik, e, özelliklerine yönelik araştırmalar, araştırmalar yapmak zorundalardır. E, bizim burada mandacılık malum e, eskiden beri var olduğu için e, burada da özellikle Afyon alamet farikası dediğimiz Afyon kaymağı mevcut olduğu için hem bunu yaşatıp geliştirmeye yönelik hem de alternatif ürünler ne yapabiliriz sorusuna çözüm aramak için biz burayı kurduk. Yani iki amacımız vardı. Birincisi, tekrar ediyorum, eğitimde uygulama yaptırma alanı. İkincisi de bölgeye uygun Ar-Ge faaliyetleri yürütmek. Kısa, kısaca böyle özetleyebiliriz. Bu kapsamda e, günlük aşağı yukarı beş e, ton kapasite e, bir süt işleyebilecek düzeyde bir e, tesis burası. Tabii ki ticari bir amaçla kurulmamıştır. Hani belki aklı o gelebilir, hani üniversite ticaret yapar mı yapmaz mı gibisine. Ama bizim amacımız e, ilk etapta dediğim gibi e, eğitim ve Ar-Ge faaliyetleri. E, buna, bununla beraber sizin biraz önce gördüğünüz e, çiftliğimizdeki hayvanlardan elde edilen sütlerin de e, katma değeri yüksek ürünlere dönüştürülmesi. Böylece de e, bir döner sermaye e, olgusunu e, oluşturmak için yaptık biz bunu. Yani hani oradaki üretilen sütü e, o şekilde satarsanız katma değeri düşük olur malum. Ama bundan bir ürün üretirseniz, özellikle butik ürünler üretirseniz katma değeri yüksek ürün elde edersiniz. Zaten bizim buradaki amacımız insanlara, e, kendi çiftçimize, önce yakın çevremize, daha sonra da diğer e, Türkiye'nin diğer yerindeki insanlara, işte sağ olun sizin basın yayın e, vasıtasıyla biz bunları göstermek istiyoruz. Amacımız bu zaten. Yani Kaybolmaya yüz, yüz tutmuş bu manda yetiştiriciliğinin tekrar canlandırılmasına yönelik. Bizim amacımız bu, esas amacımız bu. Çünkü manda bir süs hayvanı değil. Yani hani bir pet hayvanı dediğimiz işte kedi, köpek vesaire evde beslenen hayvanları insanlar besliyorlar. Yani sevdikleri için işte evde olabileceği için. Ama manda öyle değil. İnsanlar hayvanı beslerken büyük hayvanları özellikle süt ve et sektöründe ticari amaçla beslenir. Et, ama siz insanlara bir ufuk açamazsanız, bir e, katma değer oluşturacak bir imkan tanımazsanız bu hayvanlar tabii ki sebep sonuç ilişkisiyle ne olacaktır? Arz talepten yoksunluğundan dolayı kaybolmaya yüz tutacaktır.
Ne yazık ki o noktaya da geldi bir dönem.
Yani işte bizim sıkıntımız şu anda Türkiye'de e, bu tek yöne bir e, yöneliş var. Yani bir işte sadece süt sığırcılığı. Yani e, süt, süt sığırcılığı. Biz de istiyoruz ki sadece bizim kültürümüzde sığır yok, inek yok, manda var, keçi var. Efendim bunlara da ne yapalım? Tekrar gün yüzüne çıkaralım. Özellikle bu dünyada gelişen yeni bir eğilim var, trend var. Manda sütü, keçi sütü. Gerçekten bunlar insan sağlığı açısından da çok önemli. Yani işte hani yağlı deniyor ama kolesterolü düşük. Efendim yoğurdu, ürünleri çok özel ürünler, e, duysal olarak da çok kaliteli ürünler. Sıhhi derler. Yani insan sağlığı açısından da çok ölçülü, tırnak içinde söylüyorum, ölçülü ve dengeli tüketilmesi şartıyla insanlara faydalı ürünler bunlar.
Çok güzel. Peki e, gelen sütlerde e, diyelim belli bir yağ oranıyla geliyor. Siz bunlardan neler üretiyorsunuz burada?
Evet, kısaca hemen e, onu da bahsedeyim burada size. Bizim buranımızın kuruluş amacımızın biraz önce söylediğim gibi çiftliğimizdeki gelen süt ürünlerin, sütün ürüne dönüştürülmesi.
Böylece çiftliğe de bir gelir sağlamış oluyor ve kendini dön.
Evet efendim, sizin de söylediğiniz gibi. Ha, bu amaçla biz burada e, hedef iki ana ürünümüz var. Bir tanesi dediğim gibi Afyon'un alameti farikası olan Afyon kaymağı, orijinal manda sütünden. E, bir de buna ilaveten e, daha önce de söylediğim gibi alternatif katma değeri yüksek butik bir ürün. Bakın tekrar ediyorum, butik bir ürün ne demek? E, kıymetli. Kıymetli olan ve olmayan manasında kullanıyorum bu, bu e, kelimeyi. E, İtalyan orijinalinde mozzarella peyniri.
Mozzarella peynir üretiyorsunuz.
Evet, burada e, Türkiye'de bunu biz ilk defa biz başardık burada. Açık yürekle ve e, iftiharla söylüyorum. Gerçekten biz mozzarella peynirini burada üretmeyi başardık.
Harika. Peki durum nedir şu anda?
Şimdi tabii e, burada dediğim gibi ticari bir şeyimiz olmadığı için e, biz bunu sadece şey boyutuyla yapıyoruz. E, demonstrasyon amaçlı ve Ar-Ge amaçlı yapıyoruz. İşte biraz önce de söylediğim gibi. Burada e, dediğim gibi süt e, bize çiftlikten geldikten sonra yapacağımız işleme, üreteceğimiz ürüne göre yönlendiriyoruz. Kısaca ben şöyle isterseniz size şey tanıtayım. Bizim burada iki tane pastörizasyon tankımız var. Hı hı. Pastörizasyon e, insanlardan, hayvanlardan insanlara geçen Birçok e, faydalı veya e, zararlı olan, özellikle zararlı olan mikroorganizmaların öldürülmesi amacıyla yapılan bir işlemdir kısaca. E, belli ısıl işlemlerin toplamı. E, daha sonra sütümüz burada pastörize edildikten sonra burada da gördüğünüz gibi bir peynir mayalama tankı, proses tankı diye geçer e, literatürde. E, İçine sütü koyuyoruz. Sütü içeride mayalıyoruz. E, süt artık sütlükten çıkıyor, uyuyor tabiri caizse halk arasındaki tabirle. E, bir pıhtıya dönüşüyor, telemeye dönüşüyor. Tele, teleme haline getiriyoruz.
Teleme haline getiriyoruz.
Evet. E, belli bir prosesi var. Belli bir süre beklettikten sonra e, bu hidroliktir. Şeyle kalkar. Şuradaki önündeki gördüğünüz e, şeyi açıyoruz. Biz bunu açarak kalkıyor sistem. Buraya şeyi boşaltıyoruz. E, peynir altı suyu ve telemeyi boşaltıyoruz. Peynir altı suyunu da süzüyoruz buradaki süzgeçle ve sadece teleme kalıyor. Süzgeç şeyi süzüyor. Teleme kalıyor. Telemeyi de kendine usulüne uygun bir miktar e, şeyin düşmesini bekliyoruz. Kendine ait bir e, prosedürü var. E, pH'nin düşmesini bekleyerek e, daha sonraki işlem için bekliyoruz. Da, burada biraz sonra şimdi göstereceğim. E, peynir haşlama, yoğurma ve şekillendirme makinemiz var. Mozzarella için özel. Evet. E, mozzarella makinesi. Buradaki proses bittikten sonra telemeyi buradaki makineye e, biz yüklüyoruz. Şuraya ben basitçe göstereyim size. Burada bir rende bölümü var. Pelem, teleme çünkü kalıp gibi e, olduğu için bunun içine atıyoruz. İçinde e, şekil, kesici bıçakları var. Dilimleniyor. Buradaki tankın içine düşüyor ve bu tankın içinde sıcak suyla yoğruluyor ve haşlanıyor. Bu haşlama esnasında da belli bir kıvama geliyor, sünmeye başlıyor, uzuyor. Onu biz gözümüzde evet bu tamam oldu dediğimiz zaman da şurada da gö- gö- göstereceğim üzere bir kapak var. Bu kapağı açarak e, buradaki şekillendiricinin helezonuna düşürüyoruz. Burada indikten sonra şu gördüğünüz top farklı gramajlarda değiştirilebiliyor. Bu yüz yirmi beş gramlık küçük şekildedir. Dönmeye başlıyor. Bu esnada su var. Burada da soğuk suyumuz var bu havuzun içerisinde. Bunun içerisine bizim bu peynir e, şeyleri, taneleri düşmeye başlıyor. Buradan tıkır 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 aynı lokma tahtası gibi.
Aa.
Evet, evet ve burada soğuk suyun içine on derece soğuk suyun içerisinde şekilleniyor. Yuvarlak yuvarlak kalıyorlar böyle.
Küçükken büyüyor.
Yok, hayır. Sadece buradaki şekillerde çıkıyor aynı.
Olduğu gibi kalıyor.
Burada yakından bakabilirsiniz. Bu e, küçük yuvarlaklar şekilde, bu şekilde şeyin içerisine düşüyor bunlar. Soğuk suyun içinde olduğu gibi kalıyorlar. Maksat, çünkü düşerken sıcak bu haşlandı ya. Haşlandığı için onu bir yüzeye koyarsanız oradan dağılır.
Şoklama yapıyorsunuz.
Bir, bir gibi gibi. Burada bir müddet bekledikten sonra paketlemeye alıyoruz. Paketlemeye alıyoruz. Salamura suyu içerisinde paketlere koyup öyle e, satışa sunulabilir hale geliyor. Tabii biz burada ürettiğimiz ürünleri dediğim gibi ticari değil de kendi e, personelimize,
Üniversite içerisinde değerlendirilmek amacıyla
üniversite içerisinde yerleşkemizde, yani kampüsümüz içerisinde burada küçük bir satış ünitemiz var. Ee, akademik ve idari personele veya dışarıdan gelenler de olabilir. Burada e, satıldığı için e, isteyen insanlar alabiliyorlar. Tabii sütümüz çok fazla olmadığı için fazla üretilemiyor normal olarak şu anda.
zaman içerisinde artacaktır.
Zaman içerisinde işte oradaki modern tesis hayata geçtikçe ve oradaki süt miktarı arttıkça bizim de şeyimiz artacak tabii. Üretimimiz artacaktır. İkinci bir ürünümüz, hemen ondan da bahsedeyim. Tam burada.
Şöyle geçelim.
Burada kaymak üretiyoruz biz. Hı hı. Bunlar kaymak tavaları, aşağı yukarı on sekiz yirmi litre süt alır ve e, buraya biz e, sütü koyuyoruz. Altını yavaş ısık, e, kısık ateşte aşağı yukarı otuz beş kırk derecede e, doksan iki doksan beş dereceye kadar çıkarıyoruz. Daha sonra burada halk arasında bir tabir vardır. Göbek bağlama diye. Süt kabarır ya, hani taşma şeysine gelir, e, düzenine gelir. O esnada ısıyı kapatıyoruz.
Bu, şunu sorayım. Çiğ sütü bunun içerisine boşaltıyoruz değil mi?
Tabii, tabii. Bunda pastörizasyona gerek. Çünkü e, kendisi e, ısıl işlem gördüğü için doksan üç doksan iki derece ve burada da aşağı yukarı bir yarım saat kaldığı için zaten otomatikman hem pastörize olmuş oluyor hem de e, kendi e, teknolojik olarak istediğimiz şekle gelmiş oluyor. Yani prosesi bu, yani işlemi bu. E, süt hafif kabarmaya başladığında ısıyı kapatıyoruz.
Peki hocam şunu sorayım. Ee, ısı vermeye başladığınız andan kabarmaya başladığı ana kadar bir yarım saatlik bir süre geçiyor.
Tabii çok uzatmamanız lazım. Aşağı yukarı otuz beş kırk dakikada bu e, işlemi bitirmeniz lazım. Çok da ısı verirseniz dibi tutar, yanıksı olur.
Yağ oranı yüksek çünkü.
Tabii bizim e, buraya gelen manda sütlerin aşağı yukarı yağ oranları yüzde sekize ve o civardadır. Yani artı eksi bir iki e, oynayabilir ama genelde yüzde sekizdir bizim manda sütünün yağ oranı. E, ve burada da zaten kaymak da manda sütün yağlı kısmını değerlendirdiği bir ürün. E, şimdi e, arkadaşımız orada getirdi, göstereceğiz o şeyi, kaymağı da. Biz burada e, tabak kaymağı üretiyoruz.
Türkiye'de ağırlıklı iki çeşit kaymak vardır. Bir tabak kaymağı Afyon'daki şekliyle, bir de Marmara bölgesinde e, lüle kaymağı veya rulo şeklinde. Onlar şöyle katlanarak.
Katlanır, parça parça bölünerek satışa sunulur.
Evet, satışır. Bizde makbul olan tabak kaymağıdır.
Tabak gibi.
Evet, bir tanesini alabilir miyim? Gösterelim hemen madem. Evet. Evet, gördüğünüz gibi böyle tabak şeklinden dolayı bu tabak kaymağı deniyor. Düz. Normalde eskiden bizim tavalarımız yuvarlak küçüktü ve daireseldi. E, tabii şimdi işletmeler büyüyünce, süt oranı artınca o küçük tavalar yetmemeye başladı. Biz artık bunları e, ayarladık, bu şekilde yaptık. Yoksa küçük küçük tavalarla işlem bitiremezsiniz. O etrafını kesiyorsunuz. Kaymak oluştuktan sonra onu dörde bölüyorsunuz. Şöyle elinizle, elinizle almak zorundasınız. Başka bir alet alırsanız yapışır kalır. Al, alıyorsunuz, ters çevirip koyuyorsunuz. Onun için de bu büyüklüktedir onların e, ağızları, tencerelerin. Yani kaymak bu şekilde oluşur. Bunu da bu kabın içine koyarsınız. Bunun adı da afyon kaymağı, afyon manda kaymağıdır. Şekil olarak da tabak kaymağıdır. Dediğim gibi Marmara bölgesinde de ise e, rulo şeklinde olduğu için lüle kaymağıdır. Normalde bunu böyle şeritler halinde kesersiniz. Bu tavayı alırsınız, bükersiniz.
Hı hı.
Rulo haline getirirsiniz. Onu o şekilde koyarsınız. Genelde Marmara bölgesinde tutulan şekil budur.
Evet, onu tüketiyoruz yani.
Evet. Ee, işte bir kaymak için de kısaca söyleyebileceklerim bunlar. E, tabii lezzetli bir ürün. E, tatlılarla beraber tüketiliyor. Dondurmayla beraber tüketiliyor. Yani o tabii sizin şeyinize kalmış artık, ustalığınıza kalmış. Çeşitli ürünlerin içine. Ha bir, bir de şundan da bahsetmek isterim. Esas bizim orijinal e, Afyon'a ait kaymaklı lokumumuz var.
Evet, çok meşhur.
İşte o kaymağın arası, pardon lokumun arasına bu kaymaktan serilir ve dürülür. Yani hani nasıl fındıklı fıstıklı şey, çeşitli e, şekillerde yapılıyor ya. Bunun e, içinde aslında normali, orijinali lokum şeydir, kaymaktır. Kay, e, o şeyin arasına, lokumun arasına kaymak serilir, dürülür, sonra kesilir.
O zaman soğuk zincirde taşınması gereken bir üründür.
Tabii, tabii, tabii. To- soğuk zincir taşınması gereken, çünkü kaymak bozulacağı için tabii yağlı, yağlı ve bir süt ürünü. Zaten bütün e, e, hayvansal ürünler, hayvansal ürünler, özellikle et, et ve süt, süt ürünlerinin hepsinin zaten bila istisna. Hepsinin e, bu işte yeni konseptimiz var ya, e, çiftlikten çatala kadar.
Bütün bu proses içerisinde, bu süreç içerisinde hepsinin e, uygun e, hijyenik koşullarda ve e, soğuk zincir altında taşınması gerekir. Bizim e, günümüzde başka türlü o gıdaları sevk ve idare etmemiz mümkün değil, bozulurlar. Çünkü hızlı bozulabilecek şeyler, tabiatları gereği e, çabuk bozulurlar.
Tamam, içeride görmüştük de e, sütleri dinlendirmeye almıştınız kaymak alımı için.
Evet, şimdi e, evet, kaymakları sabah arkadaşlarımız ısıttılar, hı hı. Bekletiyorlar. Onları da gösterelim. Dediğim gibi kısaca bizim bu e, burası aşağı yukarı iki yüz metrekare yakın bir metrekare alan olan bir yerimiz. Tabii şey olarak dizayn edilmediği için bazı tavanı biraz biraz alçak ama genelde e, çok yoğun bir üretim yapmadığımız için bize fevkalade yetiyor e, alan olarak. E, buradaki e, cihazlar hepsi e, günümüzde olması gereken kalitede ve evsafta. Yani altyapı olarak e, biz e, ona özen gösterdik. Hem kaliteli olmasını hem de e, fonksiyonel olmasını özen gösterdik. E, buna ilaveten peynir ve kaymağı ilaveten e, manda yoğurdu yapıyoruz. Onu da alayım. Manda yoğurdu yapıyoruz ve e, evet. Ha, şu şeyden de bahsedelim.
Markamız var.
Evet, onu da e, gerçekten onunla gurur duyuyoruz.
Üniversitenin markası galiba.
Biz evet, evet Amanda isimli bir e, markamız var.
Amanda. Amanda.
E, bunu tabii ticari olmadığımız için biz bunu rahatlıkla sizinle e, paylaşıyorum. E, üniversiteye ait, şeysi de e, hakkı da tescil edilmiştir. Üniversiteye ait olarak tescil edilmiştir. E, bir ürünün marka olamazsa bir anlam ifade etmez. Türkiye'de zaten bizim genelde sıkıntımız bu. Yani hani bir markası olsun ki bu, bu eksik kalmasın bu yönüyle de diye biz bunu bu şekilde bir isim verdik.
Peki Amanda, Afyon Manda.
Gibi. Evet, onun kısaltması, kısaltması e, ecnebi bir bayan ismine benzeyebilir ama değil. Afyon mandanın A'sı oradan geliyor. Manda da malum. Afyon manda. Şey.
Zaten baştaki A farklı yapılmış.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Evet.
Farklı bir A.
Evet. O şeyin, mandanın kuyruğu var gibi sanki orada. Öyle bir e, grafiker arkadaşlar sağ olsunlar orada bir şey geliştirmişler. Dediğim gibi bu bizim manda yoğurdumuz.
Kaymaksız mı bu yoksa çok hafif bir kaymağı var mı?
Bunun tabii şöyle bir şey var. E, tam sütten de yapılanı var. Kaymak altı sütten yapı, yapılanı var. Çünkü şimdi kaymağı aldık, sütü ne yapacağız? Atmayacağız.
Mutlaka ya süt olarak ya yoğurt olarak değerlendirmek lazım.
Atmayacağız. Tabii onu, onu yoğurt olarak değerlendiriyoruz. Evet.
Peki hocam, e, kaymağı alınan e, sütten üretilen yoğurttaki yağ oranı nedir?
Aşağı yukarı yüzde iki buçuk üç arasında değişir ki o da idealdir. Ha şöyle bir şey. Ee, bizim önceki, bizden önceki nesil gerçekten tam yağlı sütten yapılmış şeyi çok seviyor. Hmm, e, nedir o?
Yoğurt.
Yoğurdu. Evet. Ama şimdiki insanlara biraz ağır geliyor. Düşünsenize üzerinde hemen hemen e, bir santime yakın bir kalınlıkta bir kaymak tabakası olan bir yoğurt düşünün. O sanki o yerken dudaklarınız ve ağzının içinde bir sıvanıyor böyle.
Zaten yeni yetişen çocuklara, yeni yetişen çocuklara bu tip şeyler yedirmek zor oluyor. Bir de böyle çok yağlı olursa sıkıntı oluyor. E, talep görmüyor çok eski insanlar, yani bizden öncekiler çok seviyorlar. Ama biz de işte ideale yakın, yani yüzde iki buçuk üç oranında yağ olan bu kaymak altı sütü bizim için gerçekten ideal bir oranı te- temsil ediyor. Biz de ondan yapıyoruz e, yoğurdu. O, o da e, seviliyor. Bir şeylik sıkıntı çıkarmıyor. Hem yiyen açısından hem bizim açımızdan.
Evet. Gerçekten güzel. Peki pastörize süt dedik.
Bir de içme sütümüz var. Evet, e, pastörize içme sütü de bizim e, çiftlikte mandaların beraber e, ineklerimiz de var. İneklerden elde edilen sütü de içme sütü ve belirli zamanlarda ayran yapıyoruz. Ayran yapıyoruz.
İkisini de üretebiliyorsunuz.
İkisini üretiyoruz. E, burada işte pastörizasyon tanklarında, biraz önce gösterdiğimiz pastörizasyon tanklarında pastörize ettikten sonra e, şişelerimiz var, cam şişeler. Bir tanesini alayım. E, cam şişelere dolduruyoruz. E, şu gördüğünüz e, şişelerin içine doldurup bunları e, yine dediğim gibi üniversitemiz içerisinde satıyoruz. Bunların ağzı kapaklıdır. Kapandıktan, kapatıldıktan sonra ca- gerek yok. E, bunları camdır, e, hijyeniktir. E, bu şekilde e, satışa arz ediyoruz.
Peki tepkiler nasıl? Üretilen ürünlere e, rağbet var mı? Alıyorlar mı?
Yetiştiremiyoruz işte, dediğim gibi sütümüz az, imkanlarımız yani e, talep çok da arzımız az. Yani yeterince o talebi karşılayacak imkanımız yok. Öyle olunca e, biz de tabii e, oradaki o sistemle beraber bizim şeyimiz de gelişecek, sütümüz de artacak e, ve ona göre daha iyi e, şartlara geleceğiz inşallah.
Harika. Gerçekten çok güzel bir yatırım. Yani burada dekanlığı, rektörlüğü kutlamak lazım, hocalarımızı kutlamak lazım.
Tabii ki.
Yani Türkiye'ye örnek bir yatırım olmuş.
Tabii biz burada bunu iftihar ediyoruz. Özellikle manda ürünlerini çalışmak e, bize nasip oldu burada gerçekten. Çünkü spesifik bir konu. Dediğim gibi butik bir konu. E, e, üniversite olarak bırakın e, şeyi normal diğer e, süt ve süt ürünlerini, e, ma, e, manda olarak zaten biz şeyiz bu konu. Ve bu altyapıyı e, gerçekten e, hani şu anda belki birkaç senedir yeni yeni bu konularda gelişmeler var. Diğer üniversitelerde biz bu konuda bir öncülük yaptık.
Hı hı.
Hem üniversite alanında hem sektör alanında birçok insanın dikkatini çekti. Birçok kişi geldi buraya ziyaret etti, gördü, işte bilgi verdik. Aynı size verdiğimiz gibi kısa e, işe yarar bilgi verdik ve e, şunu söyleyeyim, birçok yerde e, bir kıvılcım yaktığımıza inanıyorum.
Hocam, e, yapılan bir yatırım var. Rektörlüğün, dekanlığın e, destekleriyle yapılmış bir yatırım.
Evet.
Bir manda üretim Ar-Ge çiftliği ve bunun e, devamı olarak da bir ileri işlem ünitesi, bir süt ünitesi kurulmuş.
Evet.
E, bu çevrede nasıl e, karşılandı? Yani diğer işletmelere örnek olabildi mi? Buradan feyz alıp da yatırımlar yapanlar var mı?
Tabii şöyle, e, bu dediğiniz gibi e, bu Ee, sizin gibi bu birçok basın yayın organı da bizim geldi konuştular. Hem sosyal ortamda, yani internet ortamında, hem de e, ulusal ve yerel yazılı ve görsel basında e, burayla ilgili haberler çıkmaya başlayınca birçok insan ilgisini çekti. Bununla beraber de e, birçok insan, bu konuya ilgi duyan insanlar gelip bizi ziyaret ettiler yerimizde. Bu hem çiftliği hem de e, bu üniteyi, süt e, ürünleri e, ünitesini ziyaret ettiler ve bizden bilgi aldılar. Ve bunun yansıması olarak da biz e, şunlara şahit olmaya başladık. Gerçekten bu konuya ilgi duyan özel müteşebbisler var şu anda. İşte hem Afyon'da hem de Adapazarı civarında e, farklı e, özel müteşebbis. Hatta öyle ki e, meslekleri şeyle alakası yok. İçinde doktor olanlar var. Evet.
Hayvancılıkla, tarımla ilgili.
İçinde içinde e, doktor olanlar var, beşeri doktor olanlar var, e, ithalatçılar var, çeşitli böyle e, bu konuya gerçekten seven ve ilgi duyan insanlar var. E, neden? Çünkü ön yargıları yok. Şimdi hayvancılık içinde gelen insanların alışagelmiş olan ezberini bozmak zordur.
Evet, gerçekten ezber bozmak, alışkanlıkları bozmak.
Bakın bunu, bakın, evet. Çok çok zordur. O işte onun için insanlar süt sığırcından kolay kolay çıkamıyor. Mandayı çok farklı gözle görüyorlar. Ve bunun için de o insanların, yani diğer meslek gruplarındaki bu, bu işi yapması daha kolay oluyor. Çünkü ön yargıları yok mandayla ilgili. Bundan dolayı dediğim gibi güzel e, e, reaksiyonlar aldık. E, e, haberler duyuyoruz. Hala irtibat halindeyiz. Onlar bize başvuruyorlar tekrar, işte biz onlarla elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, hem üretim hem de çiftlik ile ilgili. Bu şekilde gerçekten iyi dönüşler oldu.
Butik işletme tarzında mı genelde talepler yoksa daha büyük işletmeler?
Tabii bu işte adım adım başlıyor. E, genellikle işte e, çiftlik ayağı önemli olan, çünkü süt yok ya. Süt olmadığı için önce süt üretmeniz lazım. Daha sonra da mandarayı kurma, beraber gitmesi gerekiyor. E, bu tip işletmeler daha çok e, böyle işte yüz başlık, iki yüz başlık, yüzler başlık başlıyor. Ama e, şeye yönelik, geliştirmeye yönelik. Yani beş yüz bin başta çıkabilecek e, altyapıya sahip çiftlikler. E tabii bu zaman içerisinde olacak. Hem e, pazarlama ayağı hem de üretim ve e, hayvansal çiftlik e, ayağının paralel yürüyeceği şeyler bunlar. Buradan birden hani bin baş hayvanı getirin koyun da yapın dediğiniz zaman sıkıntı olabilir. E, bunlar zaman içerisinde geliştirilecek şeyler. E, genelde bu mozzarella, işte kaymak ve manda yoğurdu. Tabii ki butik bir ürün üzerinde şekillenen bir konsept o.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bize katkı sağladınız. İzleyicilerimiz adına da.
Biz çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. Bize duyurmak, tanıtmak açısından bizler çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Afyon Kocatepe Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'ne bağlı Manda Üretim Araştırma Çiftliği'ndeydik. Ve e, bu manda sütünden üretilen sütün ileri işlemde nasıl e, işlendiğini gördük. Kaymağa, peynire, süte nasıl dönüştürüldüğünü gördük.
Diğer üniversitelerimizin de kendi bölgelerindeki e, hayvanlar üzerine, özel ırklar üzerine araştırmalar ve bu tür Ar-Ge e, çiftlikleri kurmaları için ön ayak olmasını diliyoruz. Ve haftaya görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.